Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Sizlerle Brawl Stars oynayacağız. 444 kupayım. Bir de o adamların biraz ezik. Ben eski hesabımda şuraya kadar bu prenses yoktu. Oraya kadar adam vardı. Frank falan yoktu da. Böyle 3000 kupadaydım ama hesabım gitti. Yapacağım. Hoş, sizlerle oynayacağım. Çift hesaplaşma girelim. Ben BB'yi henüz alamadım. Ama BB'yi sevmeme rağmen alamıyorum. Oyun bozan Brawl Stars'a abone olun ne olur. Benim kanalıma da abone olun. Tamamdır. Burada adamlar bayağı var. Bak şuna çok sinir oluyorum ya. Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, adamın canına bak, benim canıma bak. Şuradan şöyle kaçmaz. Kaçarsam daha iyi olacak. Tamam. Bizim adam sanki var ya. Tamam, özel gücüm var. Bir iki tane sıksam tamam. Ha, tamam, ikisinin canı da çok az. Tamam, onu aldım. Benim arkadaşım öldü. 4 kişi falan kaldı. Öldüren 10 kişi falan kaldı. Şurayı şöyle bir yapalım ya. Tamam. Doğdun mu? Tamam lan. Daha oynamasını bilmiyor ya. Salak işte. Bunlar orada kavga etsin. Çünkü ben de onlara dalayım. Taktik iyiydi. Yendik. Abi rütbe yükselemedim. Niye ki? Şunu alalım. Sonra Jesse alacağım. Zaten bir şey çıkmayacak. Bir El Primo çıksa. Sonra roketçi. Hani Brawl. Sonraki hedef savaşçı Jesse. Tamam, Jesse alacağız. 5000 kupa diyor. Alırız ya. Bakın bu yüksel. Piyu. Tamam.
Abone olup like atın. Ne olur. Ha. Çıkalım. Yeniden girelim. Bazen böyle oluyor. Bazı kişiler girmiyor böyle diyor. Elmantada böyle bir şeyler yükselteceğim diyor. Biz de onları 2 saat bekliyoruz. Hüseyin Kral neden? Ona lan. Gel sen buraya. Şuradan şöyle. Canım da olsun, benim de olsun. Orada adam gördüm. Ha, bu da burada mıydı? Bak şimdi harekete bak. Ay, bam bam. Tamam ya. Sıkıntı yok. Bu da bot. Onu 2 saniye öldürelim. Tamam, bir tane aldık. Şöyle. Son hesaplaşma. Anam, orada öldüm ben. Bizim adam salakça oynuyor. Of be, internet kastı ya. Tamam. Tamam, 13 rütbe oldu. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Niye bana bunlardan bu kadar az geliyor? Bir jeton verse bana. Şu Royal Pass diyor bizden. Bir 69 tane toplasam ama 249 tane daha toplasam daha iyi. Ben 69 tane toplayacağım ve Royal Pass alacağım. Alabilirim aslında. Ama elmasım şu an 20. Alayım, alırım ya. Alırım. Bizim adam bakalım ne çıkacak. Hiç güzel bizim adam değil. Baksana yerinden kıpırdamıyor. Baksana. Bizim adam yerinden kıpırdamıyor. Şöyle biraz mermimiz dolsun. Ha, tamam oldu. Keşke kutularda kırırsak ve özel gücümüz de olsaydı. Bu adam salaka. Benden söylemişsin. Bizim adam benim taktiğimi yapıyor. Benim taktiğimi kimse kullanamaz. Ben gidiyorum saklanıyorum oyun bitene kadar. Kim kimi yenerse son kalan kişiyi de öldürüyor. Ama sonra da yeniliyorum. İkinci oluyorum. Bak orada adam gördüm. Hemen o ateş etmesine izin vermeyeceksiniz. Yoksa bizi anında parçalar.
Tamam öldük, yendik. Yendik. 10. Ha şöyle biraz var ya. 10 tane daha var. Başka bir şey istemiyorum. Bir kutu açacağım. Keşke sınırsız kutu açma olsa. Öyle bir oyun da var. O oyundan bir tane seri çekeceğim. Ama şimdi değil. Sonraki videoda. Başka bölümlerde de arkadaşımı da çekerim. Bir de benim kanalımın adı Ömer İnal. Ama benim arkadaşım öldü. Kaç kaç. Saklanalım şöyle. Orada adam gördüm de. Oha, herkesin içine girdim. Ya yenildik ya. Bu ne la? İki kupa ne? Arkadaşlar da Tosun benim arkadaşım. Bu benim arkadaşım. Biliyorum. Bu bizim mahallede. Bu da bizim mahallede. Bu da bizim mahallede. Şunları böyle kabul edelim ya. Hepsi arkadaşım olmak istiyor. Niye bunlar gitmiyor? Görmüyor musun? Of be. Aga be. Bu ne be? Tamam hadi oynayalım. Ben klan oluşturacağım. Bak dedim ya böyle oluyor. Bak bu ne ya? Kimse girmiyor. Oldu. Olmadı. Sabır sabır diyoruz ama. Ah oldu. O kadar da beklemeseydik ya. Daha kasıyor, daha kasıyor. Tamam. Bam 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 bam. Ben onların canını azaltacağım. Ne canını azaltması yok.
Ha, bot lan bu. Bu bota. Ananı ne botu? Bot 5. Anam biz bota yenildik. <gasps> Anam biz bota yenildik lan. Bu bizim arkadaş ya. Ya kabul edelim. Bakalım ilk önce. Öyle. Bok gibi ama El Primo var ya. Hanımız çekil lan oradan. Deli işte ya, değil mi? Arkadaşlar oraya. Bu oyun tamam ya. Bota yenildik. Arkadan birisi mi sıktı? Adam böyle bekliyor. Bunlar kovanın arkasında böyle bekliyor. Orada bam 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 bam. Poço gidi seni ini. Boş ver. Ben El Primo görüyorum. Salak salak, niye kaçıyorsun benden? Ben sana bir tane koyarım. Kafayı getirelim. Ne oldu lan yaprağım? Acıttın mı canı sak. Menemen oldu iyice olma. Acıttın mı yaprağım? Menemen oldu iyice olma. Jide kayısı. Abiler için, abiler için. Değil, şöyle tara için, top kardeşlerin için. Abi oyuna daldım ya. Bu kim bu? Kim bu? Salak oğlum. Benim arkadaşlarım bunlar. Binler, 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 binler. Binler, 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 binler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp